Selam minnak YouTube ailem. Hemen tabii ki iki tepsi pizza yapıyoruz. Efsane oluyor. Hemen hamuruyla başlıyoruz. altı su bardağı una, bir paket maya, bir yemek kaşığı şeker. Biraz fazla atmışım, çok takılmayın, bir yemek kaşığı olması gerekiyor. Yarım yemek kaşığı da tuz ilave ediyorsunuz. Katılarından sonra sıvılarına geçiyoruz. dört yemek kaşığı sıvıyağ, iki su bardağı da ılık su ilave edip hamuru yoğurmaya başlayacağım. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, desteklemeyi unutmayalım lütfen. Tabii ki hamura her zamanki gibi elle dalmıyoruz. Önce bir tahta kaşık takıntısı olanlar tahta kaşık, kaşıkla ya da elinizdeki kaşıkla dalın. Sonra kaşığı temizleyin, elinizle dalın. Öncelikle kabın içerisinde yoğurmaya çalışın. Yoğururken elinize yapışacak. Un ilave ede ede yoğurmaya devam edebilirsiniz. Ama un ilavesini böyle bir bardak bir bardak değil, bir yemek kaşığı bir yemek kaşığı şeklinde ilave edebilirsiniz. Sonra tezgahın üstüne alın, orada yoğurmaya devam edin. Hafif elinize yapışır bir kıvama kadar yoğurun bir beş altı dakika. Sonra mayalı hamurdur. Neye gidecek? Tabii ki dinlenmeye gidecek. Tabii ki şişmeye gidecek. O şişerken biz domates sosunu hazırlayalım. dört tane domatesi böyle yarıya bölün, atıklarını ayırın ve rendeleyin. İçini rendeleyin, kabuklarını atın. Daha sonra dört beş yemek kaşığı sıvıyağ, bir kocaman diş sarımsak rendeliyorum ben. Siz iki diş sarımsak normal rendeleyebilirsiniz. Sonra onları kavurup üzerine o rendelenmiş domateslerimi ilave ediyorum. Ve domatesin rengi biraz daha açık kırmızıya dönünceye kadar pişmesini sağlıyorsunuz kısık ateşte. Pişsin. Bu kıvamı aldıktan sonra kapatın altında biraz dinlensin. Sonra dinlenen hamurumuz, mayalı hamurlar yarım saat en aşağı e, dinlenmek zorunda. Yarım saat kırk beş dakika o arada işlerinizi hallettiniz diyelim. Alın hamurunuzu bir güzel e, yoğurun, havasını alın, ardından bezelere ayırın. İki bezeye ayırdım çünkü iki tepsi pizza yapacağım. Bir tanesini hazırlarken diğerinin üstünü kapatıyorum ki kuruma, işte kabuklanma olmasın. Şimdi tezgaha unluyorsunuz. Sonra hamuru alıyoruz. Dikdörtgen şeklinde açmaya çalışın çünkü fırın tepsilerimiz dikdörtgen. Yuvarlaksa yuvarlak açmaya çalışırsınız. Tepsinize göre değişir o. Nasıl istiyorsanız o şekilde açın. Açtıktan sonra e, fırın kağıdı serdiğiniz tepsinizin üzerine yerleştirip çatalla delik açıyorsunuz. Daha sonra fırında on dakika, yüz seksen derece on dakika e, ön pişirme yapıyorsunuz. O arada şeyine, salça sosunu hazırlıyorum ben, alt sosunu. E, iki buçuk su bardağı çıkıyor bu arada bizim o hazırladığımız sos. iki buçuk su bardağına yarım yemek kaşığı kadar salça ilave ediyorsunuz ve hepsinin karışmasını sağlıyorsunuz. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, desteklemeyi unutmayalım. Lütfen rica ediyorum.
Şimdi bunları karıştırdıktan sonra, e, bir çay kaşığı tuz ilave ediyorsunuz. bir çay kaşığı kuru fesleğen ilave ediyoruz ve bir çay kaşığı kekik ilave ediyoruz. Sevmediğiniz bir baharat varsa çıkarabilirsiniz. Güzel oldukları için ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Sonra ben tadına bakıyorum. Tuzu az geldiği için bir çay kaşığı daha tuz ilave ediyorum. Normalinde, orijinalinde tuz yoktur. İsterseniz ekleyin, istemezseniz eklemeyin ama tuzlu çok güzel oluyor. Çünkü tuzsuz hiçbir şeye benzemiyor. Tatsız tuzsuz bir pizza elde edersiniz. Haberiniz olsun. Sosu tabana yayıyorum. Ön pişirme yaptığım hamurun üzerine. Ardından kaşar peynirlerini ilave ediyorum. Sonra biberleri ilave edeceğim. Kırmızı da ilave edebilirsiniz. Elinizde ne varsa ilave edin. Ee, mantarlarını ilave ediyorum. Bu arada ön pişirme yaparken ben diğer hamuru da açtım ve diğer tepsiye yaydım. Bilginiz olsun. Zeytinler evde ne kadar dilimleyebilirsek zeytinleri o şekilde dilimleyip ilave ettim. Mısır ilave ediyorum. Ee, minik domateslerim vardı. Onları bu şekilde doğrayıp ilave ettim. Ee, üzerine de en son sucuk ilave ediyorum ve bunu fırına gönderiyorum. yüz seksen derece fırında yirmi dakika pişirebilirsiniz. Az gelirse pişirme oranı yirmi beş dakikaya çıkarabilirsiniz ama ürünleri yakmamaya dikkat edin. Orta derecede bir hamurda çok güzel bir pizza elde ediyoruz. Efsane bir görüntü, efsane bir tat elde ediliyor. Aynı anda hem keserken hem de, e, çekim yaptığım <laughs> için biraz kötü olmuş burası, çok takılmayın. E, ama hamur kalınlığını da göstereceğim şimdi. Çok güzel oldu. Denemenizi öneririm. Afiyet olsun.